Oh.
Ah! Eyvahlar olsun. Baba çabuk at onu ağzına götürme.
Karışma. Yiyeceğim. En güzel yerine geldin. Sus.
Allah kahretmesin. Sen mi verdin onu?
Zehir vermedim ya. Ne bağırınıp duruyorsun be böğrü delinmiş gibi?
Ne yaptın, dışarıdan mı aldın? Sokaktan pis pis.
Ha yok canım. Sokaktan olur mu? Tarladan topladım da getirdim. La havle.
Bana bak, doğru düzgün konuş benimle. Hadsiz.
Heh, Safiye Hanım, sütleri getirdim. Hepsi organikmiş. İsteğiniz üzere yemin de ettirdim kadına.
Ay zahmet olmuş, sağ ol. Ben görüyorum çok koşturuyorsun onlar için. İnşallah kıymetin biliniyordur.
Cevap verme şuna. Elini veren kolunu kaptırıyor zaten.
Bayram yetişkin bir erkek. Kime ne yapacağını bilir o. Öyle mi Bayram?
Yani estağfurullah mı desem, demesem, ne desem bilemedim.
Hiçbir şey deme. Ver şu sütleri ver.
Kız ne onlar öyle kaç litre? Ne yapacaksın sen bunlarla? Süt banyosu mu yapacaksın?
Ev yoğurdu yapacağım, var mı?
Kime yapacaksın? Mavişe mi yapacaksın?
Kız Naciye yoğurt moğurt yapamazsın. Benim evimde onu ellerinle besleyemezsin. Ben senin babanım.
Haklı. Vallahi doğru. Gelmişsin kırk beş yaşına. Gelsin istesin artık seni babandan.
Bana bak. Şu sütleri kaynatayım. Sonra gideceğiz, temizlik yapacağız. Hazır ol.
Nereye gideceğiz kız? Gene Maviş'e mi gideceğiz?
O adama temizliğe mi gideceksiniz bir de? Asla olmaz. İzin vermiyorum.
Eh, ver şunu. Al.
Ne, ne yapıyorsun?
Al şunu.
Çabuk ver mısırımı geri.
Sakın! Bana bak, verirsen seni parçalarım. Öldürürüm seni. At çöpe.
Ay. Ay bu resmen cinnet hatun ha. Resmen bir cinnet hatun bu.
Ee, başka bir isteğiniz yoksa ben gideyim.
Var. Gitme. Islak mendilin var mı Bayram?
Ha, bende var. Al.
Çok teşekkür ederim Hikmet amcacığım. Sağ ol, var ol. Eksik olma.
Ee, ben gideyim o zaman.
Git.
Ne bunlar abla?
Süt. Kaynatıp yoğurt yapacağız.
Aa, sen süt sokmazdın eve, ne oldu?
Dörder kez kaynatacağız.
Ha.
Protein yemesi lazım.
İyi, iyi. Çok sevindim. Biz de yeriz ha. Oh.
Olmaz. Naciye'ye yapacağım hepsini.
Aa.
Bana bak, sen de babayı falan vermeye kalkma sakın. Zaten dışarıda mısır kemiriyor bekçiyle.
Bekçi kim?
Yok mu kız kapıda? Güllü bekçi oturuyor orada, yeri bellemiş kendisinin.
<laughs> Güllü Bekçi ne ya abla? <laughs> Ay çok iyi buldun abla. Neyse bir şey diyeceğim.
Hı.
Naci beğendi mi kahvaltılıklarını?
Ay sus. Sorma Gülben. Kapıyı açmayınca ben bir panik yaptım. İnci ile birlikte daldık içeri. Ee, meğer adam duştaymış, rezil olduk.
İnci'yle mi birlikte? Beraber yani İnci'yle.
Ha, onu gördüm, yardım istedim. Ne var?
Kantoron değil yani, İnci.
Öf, ben de ne diyor bu diyorum be. Hayret bir şey. Çıkar tencereyi yıka. Al şu şişeleri de yıka. Üstümü değiştirip geliyorum. Çabuk.
Aa, vallahi gelinin yıkasın o tencereyi, tencereni. İnci yıkasın tencereni.